Herkese merhabalar, ben Doktor Büşra. Bir balon serüvenim oldu benim. Tam 3,5 ay önce başladık bu yola. Uzun bir karar verme aşamasından geçtim. Yaklaşık bir aylık bir araştırma sonucunda Turgut Bey'e olmaya karar verdim. Ameliyatım çok, yani daha doğrusu ameliyat değil, endoskopim çok başarılı geçti. Hiçbir sorun olmadı. Sonraki süreçlerim de çok güzel devam ettik. Beste Hanım sürekli teşekkür ederim. Kontrol etti beni. Hiç boş bırakmadı. Aralarda sürekli rahatsız etti. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? İyi mi? Beslenmeniz, moraliniz nasıl? Aynı şekilde psikologumuz da çok ilgilendi. Ve bu 3,5 aylık serüvenin sonunda şu an 22 kilo verdim toplamda. Daha önümde süreç var. Uzun 2,5 aylık bir sürecim daha var. 10 kilo daha vermeyi hedefliyorum. Beste Hanım da bana desteğiyle inşallah. Bu şekilde serüvenim çok güzel ve başarılı gidiyor. Yeni bir ben oldu yani şu an.
Kaç kiloyla başlamıştık?
Şu an tam 95'le başladım 3,5 ay önce. Şu an 73'üm. Evet, 73'te yoluma devam ediyorum.
İşlem sonrası hissettikleriniz nasıldı? Bulantı, kusma, kramp için önerileriniz var mı?
Evet, ilk bir hafta böyle bayağı benim için sancılıydı ama dayanmam gerektiğini biliyordum. Hani dayan Büşra dedim sürekli. Kramplarım oldu, hiç kusmam olmadı. Bir kere bile kusmadım ama mide krampı çok yaşadım. Onun için de zaten doktorumuzun tavsiye ettiği bir ilaç listesi vardı. Ben de doktor olduğum için hani rahatça gittim, acilde onları yaptırdım. Bir aylık semptomatik tedaviyle bir haftalık rahatça geçirdim yani o süreyi. Onun dışında tabii ki beslenme listesine harfiyen uydum. Özellikle ilk bir ay bir tane bile kaçamak yapmadım.
Hı hı.
Balonun sağlığı o yüzden de olabilir yani.
<laughs>
Bu şekilde.
Balon olmasa da bu şekilde diyet yapmaya devam edip bu sonuçları alabilir miydiniz?
Ben yıllar boyunca, yani belki hayatımın son 5-6 senesinde sürekli kilo alıp verdim. Sürekli. 10 kilo, 15 kilo, 20 kilo, 25 kilo bile verdiğim oldu, aldığım oldu. Ama bunlar böyle 2 aylık, 3 aylık ve çok sağlıksız bir şekilde olan şeylerdi. Doğal olarak bunların hepsini geri aldım. Hem de hemen yani. Bir ayda, 2 ayda hepsini geri aldım. İnanılmaz sağlıksız süreçlerde ama şu an balona başladığımdan beri bu 6 aylık bir süreç olduğu için ve çok uzun olduğu için artık bir hayat düzenim oturuyor. Yani 3,5 ay oldu ve gerçekten bir hayat düzenim oluştu. Diyetisyenimle, psikoloğumla kafa yapım değişti. O yüzden balon bence çok mantıklı. 6 aylık uzun bir süreç olması, insana alışkanlık kazandırması adına. Ben kesinlikle öneriyorum yani vücut kitle indeksi uygun insanlara tabii ki de.